iki Kasım Çarşamba, Yeni Çağ, Murat Ağırel. Sağlıkta derme çatma bir düzen. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hayalim dediği şehir hastaneleri. Ne ihalesini ne sözleşmesini ne de verilen garantileri biliyoruz. Milletvekilleri sorduğunda ticari sır deniyor. Bırakın herkesi Sayıştay soruyor, o dahi kesin net bilgi alamıyor. Hatta bu hastanelerin malzeme kaynak yönetim sistemi girişleri tamamlanamamış ve söz konusu taşınırların muhasebe sistemi ve mali tablolarda yer almadığı görülmüş. Adeta bilinmez bir kara delik. Ama bu yine iyi. Şehir hastaneleri sözleşmelerine ek görevli şirkete taahhüt edilen talep garantileri muhasebeleştirilmiyor ve bilanço dipnotlarında gösterilmiyor. İşletme dönemine geçilen İstanbul İkitelli Entegre Sağlık Kampüsü, Konya Karatay Entegre Sağlık Kampüsü ve Tekirdağ Sağlık Yerleşkesi, Elazığ Entegre Sağlık Kampüsü ve Eskişehir Şehir Hastanesi'ne ilişkin bir kaydın yapılmadığı anlaşılmış. Sayıştay incelemesinde bu projelere dair kısa ve uzun vadeli mali yükümlülüklerin yanı sıra kur farklarının bile mali tablolarda gösterilemediği anlaşılmış. Yine her yıl raporlarda yer alan bir tespit var. Trijenerasyon, kojenerasyon sistemleri hastane inşaatlarında yaklaşık maliyette oransal olarak yüksek değere sahip nitelikli makine türleridir. Bakanlıkça iki bin on iki yılında çıkartılan mevcut ve yeni yapılacak sağlık tesislerinde uyulması gereken asgari teknik standartlar başlıklı genelge uyarınca iki yüz yatak kapasitesinden büyük en az yirmi bin metrekare kapalı alana sahip, bulunduğu bölgede doğal gaz bulunan yeni hastane projelerinde ve inşaatlarında kojenerasyon, trijenerasyon sistemi uygulanmasına karar verilmiş. Ancak elektrik enerjisi üretimi gerçekleştirip elektrik tüketiminde tasarruf sağlanması amacıyla düşünülen bu sistemlerin hastaneler faaliyete geçtikten sonra genel olarak kullanılmadığı, atıl vaziyette bekletildiği görülmüş. Milyonluk işlerden bahsediyorum. Bakanlık cevabında bu sistemlerin devreye girebilmesi için dokuz on iki aylık test sürelerinden geçmesi gerektiğini belirterek sıyrılmaya çalışmış ama Sayıştay yememiş. Çünkü hizmete girmesinin üzerinden üç yıldan fazla süre geçen hastanelerde bile bu sistemler kullanılmaya başlanmamış. Kaldı ki bazı hastanelerde bu sistemi kullanabilecek personel olmadığı için devreye alınmadığı anlaşılmış. İyi bir şey yapmaya çalışırken bile becerememek böyle bir şey işte. Ya da bu sistemlerin atıl kalacağını biliyorlardı ancak sırf ödeme yapmak için mi şart koşuldu? Neyse, biz anlatmaya devam edelim. Plansız bir şekilde ihale edilen hastane projelerinin fiili olarak bölgede yapılaşma ve altyapı tesisleri olduğu gerekçesiyle hiç yapılamadığı anlaşılmış.
En önemlisi A K P iktidarının propaganda için kullandığı en gözde hastanelerinden İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde tüp bebek işlemleriyle ilgili olarak görevli şirket tarafından laboratuvar hizmeti sunulmamasına rağmen garanti tutarlarının ödendiği tespit edilmiş. Aklınıza gelebilecek her yerden para devşirilmiş. Devlet değil, özel şahıslara bu paralar kazandırılmış. Hastanelerin kullanacağı depolar ticari depo haline getirilmiş. Mesela görüntüleme hizmetlerinin yöntem beyanlarında randevu verme sürelerine ilişkin görevli şirketler, rutin radyodiagnostik tetkiklerin şirketin sorumluluğuna dahil alanlarda üç gün, radyoterapi için on beş gün içerisinde acil hastaların tetkiklerini derhal yapacak cihaz parkuru ve personel planlaması yapmakla yükümlü kılınmış. Fakat hastanelere giden herkes bu sürelerin çok çok aşıldığını biliyor. İki ay sonrasına randevu alabilenler kendisini şanslı hissediyor. Bu durum görevli şirketlerin sorumluluğunda bulunan cihaz parkuru veya personel yetersizliği gibi unsurların yanı sıra tetkikin yapılacağı hastanın bir takım özel durumlarından da kaynaklanabildiği belirtilmiş. Halbuki Sayıştay'ın tespitine göre yaptırım mekanizmaları kullanılsa bu sorun çözülebilir. Diğer yandan laboratuvar hizmetleri kapsamında da gecikmelere dikkat çekilmiş. Mersin Şehir Hastanesi'nde test grubu bazında rutin istemli tetkiklerde ortalama yüzde sekiz nokta yirmi sekiz, acil istemli tetkiklerde ise ortalama yüzde altmış bir nokta elli altıya varacak seviyede gecikmelerin meydana geldiği anlaşılmış. Konya Karatay Şehir Hastanesi'nde aylık bazda bakıldığında iki bin yirmi bir yılı Ekim ayında yapılan toplam bir milyon kırk beş bin üç yüz doksan dört adet testten yüz kırk bin üç yüz otuz altısında gecikme olduğu ve bunun yüzde on üç nokta kırk iki oranına tekabül ettiği görülmüş. İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde mevcut test rehberlerine göre belirlenen sonuç verme sürelerinde bazı test gruplarında yüzde otuz yedilik bir orana tekabül edecek düzeyde gecikmenin meydana geldiği anlaşılmış. Kayseri Şehir Hastanesi'nde tetkik bazında hedef süre ve ortalama süre bakımından analiz yapıldığında örneğin siklosporin tetkikinde denetim yılının genelinde gecikmelerin meydana geldiği ve bu tetkikte hedef süre ortalama iki yüz on dakikayken Aralık ayında ortalama sonuç süresinin bin dört yüz kırk dokuz nokta doksan bir dakika olarak gerçekleştiği belirlenmiş. Tekirdağ Doktor İsmail Fehmi Cumalıoğlu Şehir Hastanesi'nde yine test grubu bazında bakıldığında diğer test gruplarının aksine H B A bir C'de yılın genelinde gecikmelerin meydana geldiği ve bu gecikme oranının Şubat ayında yüzde yirmi altı olarak gerçekleştiği tespit edilmiş.
Toparlarsak, A K P iktidarının her fırsatta övünmeye çalıştığı sağlık sistemi neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Farklı kategorilerden çeşitli örnekler vererek anlatmaya çalıştım. Randevular gecikiyor, test sonuçları çıkmıyor, yapılmamış iş ve işlemlere yapılmış gibi ödemeler gerçekleştiriliyor. En kötüsü de insanlara hastadan çok müşteri gözüyle bakılıyor. Evet, devlet S G K kapsamında hastalara büyük ödemeler yaptırmıyor belki ama onlar adına çok büyük ödemeleri şirketlere gerçekleştiriyor. İnsanlarının sağlıklı bir yaşam geçirmelerinden sorumlu olan devlet, dört gözle hasta olmalarını bekliyor ki sisteme girilen her bir T C kimlik numarası üzerinden ödeme yapsın. Bakın daha ne doktorlara saldırıları yazdım ne de ödenen maaşları. Baştan aşağıya insanı düşünmeyen derme çatma bir düzen.